Hamilelikte baş ağrısı. Hamilelik dönemi birçok fiziksel ve hormonal değişikliğin yaşandığı bir süreçtir. Bu değişiklikler, birçok kadın için baş ağrısı gibi rahatsızlıkları da beraberinde getirebilir. Hamilelikte baş ağrısı oldukça yaygındır ve gebelik dönemi boyunca birçok kadını etkileyebilir. Peki, hamilelikte baş ağrısına ne sebep olur ve bu ağrılarla nasıl başa çıkılır? Hamilelikte baş ağrısı sebepleri. Hamilelikte baş ağrısının birçok sebebi vardır. En sık rastlanan sebepler arasında hormonal değişiklikler gelir. Hamilelikte vücutta artan hormon seviyeleri baş ağrısına neden olabilir. Progesteron ve östrojen hormonlarının seviyelerindeki artış, baş ağrısına yol açan kan damarlarının genişlemesine neden olabilir. Bunun yanı sıra hamilelik döneminde sık görülen diğer bir sebep ise gerilim tipi baş ağrılarıdır. Gebelik döneminde yaşanan stres, huzursuzluk ve uykusuzluk gibi faktörler, gerilim tipi baş ağrılarına yol açabilir. Ayrıca hamilelikte ortaya çıkan migren atakları da baş ağrısının sık görülen bir başka sebebidir. Hamilelik sürecinde vücutta artan kan hacmi de baş ağrılarına neden olabilir. Artan kan hacmi, kan damarlarının genişlemesine ve baş ağrılarına yol açabilir. Bunun dışında düşük kan şekeri, dehidrasyon, sinüzit gibi faktörler de hamilelikte baş ağrısının sebepleri arasında yer alabilir. Hamilelikte baş ağrılarıyla başa çıkma yöntemleri. Hamilelikte baş ağrılarından muzdarip kadınlar için birkaç yöntem deneyebilir. birinci. Dinlenme ve uyku. Dinlenme ve yeterli uyku, hamilelikte baş ağrısını hafifletmek için en temel yöntemlerden biridir. Vücudun yorgunluğunu atmak ve stresi azaltmak için düzenli aralıklarla dinlenmek çok önemlidir. İkinci. Su tüketimi. Hidrasyon, baş ağrılarının azaltılmasına yardımcı olabilir. Hamilelik sürecinde vücutta artan sıvı ihtiyacını karşılamak için yeterli miktarda su içmek önemlidir. Günlük su tüketimine dikkat etmek, baş ağrılarını azaltabilir. Üçüncü. Kafeinden uzak durmak. Hamilelikte kafein tüketimi, baş ağrılarını artırabilir. Kafein içeren içeceklerin tüketimini sınırlamak veya mümkünse tamamen bırakmak baş ağrılarını hafifletebilir. Dördüncü. Masaj ve sıcak soğuk uygulama. Baş ağrılarını hafifletmek için kafa masajı yapmak veya sıcak soğuk uygulamalar yapmak faydalı olabilir. Rahatlama ve kasların gevşemesine yardımcı olarak baş ağrısını azaltabilir. Beşinci. Doktora başvurmak. Eğer hamilelikte baş ağrıları çok şiddetli ve dayanılmaz hale geliyorsa doktora başvurmak önemlidir. Doktor, baş ağrısının sebebini ve uygun tedavi yöntemlerini belirleyerek size yardımcı olacaktır. Hamilelikte baş ağrıları oldukça yaygın bir şikayettir. Yeterli dinlenme, hidrasyon, düşük stres düzeyi gibi önlemler alarak ve doktorunuzun önerilerini takip ederek bu ağrılarla baş edebilirsiniz.